28 yaşındaki Edibe Dikçal 6 ay önce sözde 8 yıl boyunca mağarada yaşayan bir adamla tanıştı. O gün bugündür de kendisinden bir daha haber alınamadı. Kardeşinin alıkonduğu iddiasında bulunan ablası Müge Anlı'dan yardım istedi. Ailesi genç kızın hayatından endişe ediyor.
Edibe 28 yaşında, İlahiyat Fakültesi mezunu, çalışıyormuş, gayet düzgün de bir işi varmış.
Evet. Evet. Evet.
Fakat Eylül ayında bir gün ailesi Edibe'ye ulaşamıyor. Bir yurtta çalışıyor. Yurdun yetkililerini arıyorlar. Yurt yetkilileri de diyor ki bir mektup bıraktı gitti.
Evet.
O gün bugündür haber yok.
Mistik inanç. Gitmeden önceki son dönemlerde böyle birkaç ay içerisinde böyle sürekli fal baktırması, şey yapmaları benim dikkatimi zaten çekti. Bir gün aradı. Abla dedi bir şey anlatacağım dedi. Arkadaşımın arkadaşı masasına gelmiş oturmuş. Adam mağarada yaşamış 8 sene boyunca. Kız kardeşime şey demiş işte ben mağarada yaşadım 8 sene boyunca. Sen de çok farklı enerjiler görüyorum.
Ondan sonra da buna inanmış. Çünkü anladığım kadarıyla o 8 yıl mağarada yaşadığını söyleyen adam işte demiş ki annen kilolu, sen bilmem nesi falan gibi bir şeyler söylemiş.
Evet. Evet.
O da onun o görüsüne inanmış anladığım kadarıyla. Etkilenmiş ondan.
Etkilenmiş Müge Hanım. İşte zamanında birilerinin büyü yaptığını, işte o büyünün etkisinin Edibe ve diğer kardeşimde olduğunu söylemiş. Kısacası bana 17 bin lirayı verin, ben o büyüyü çözeyim, senin kaderin değişsin.
Hangi mağaraymış?
Onlar hiç sormamış hangi ülkenin, hangi şehrin, neredeki mağarayı o sormamış. Sadece adam kendi anlatmış anlatmış, kafasını yıkamış bir güzel. Ya kardeşim de bu tarz şeylere inancı olduğu için çok çabuk kanabilen bir insan. Benim kardeşimin ben tuzağa çekildiğini düşünüyorum. Şimdi kardeş 6 aydır ya ne sesi var ne soluğu var.
O gün bugündür yok mu yani?
Tezgah çekildi benim kardeşim ve ben hayatından gerçekten endişe ediyorum. Ya bir kere ara, benim annem öldü ölecek. Sen gittikten sonra annen 2 kere kalp krizi geçirdi.
Edibe ben senin saçın teline kıyamazdım. Baban senin saçın teline kıyamazdı. Kuzum ben çocuğum farklıydın yavrum. Biz seni al bebek gül bebek büyüttük. Anan kurban olsun. Ne olur neredeysen beni bir ara Edibe beni bir ara. Kurban olurum kara gözlerine Edibe beni bir ara ne olur.
Şunu yap desen belim ağrıyor derler, bilmem ne derler, yapmazlar. 8 yıl mağarada yaşamış. Hadi oradan be. Hangi mağarada 8 yıl yaşadın sen? Ayrıca yani sen mağarada yaşadın da birisi de sana jandarma, polis bilmem ne gelip senin bu mağarada ne işin var demedi mi yani? 17 bin liraya ne ihtiyacı var?
İşte.
Şimdi sen şimdi mağarada yaşıyorsun değil mi?
Evet.
Neye ihtiyacın var mağarada? Demek ki oradan da biraz otları motları yiyorsun demek ki. Hodri meydan be. Gel seni koyayım bir mağaraya, yaşa bakayım ne kadar yaşıyorsun ha. Bu üfürükçü kardeşler, bu çıkartın Edibe'yi ortaya. Ay beni de uğraştırmayın sizinle yani. Daha iyi olur.